Kusuruma bakmayın benim. Dostlar, bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm. Deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Ama yok da sayılmam hani. Var olan bir şeyim ben. Haydi, ben bensiz geleyim, sen sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soyunalım iki can. Dalalım şu ırmağa hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize, ne gam, ne keder, ne dert var. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelmem, gelemem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır dostum. Senin şanına sadece ve sadece gelmek yaraşır.